Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere V-Fit by Voit Bim'de satılan Xbike bisikleti tanıtacağım. Mümkün olduğunca kısa çekmeye çalışacağım videoyu. Umarım yararlı olur. Ben kutuyu öncesinde açtım. Birkaç inceleme yaptım nasıl diye. Kutunun şekli benim boyum 1.80 civarı, bu şekilde görüyorsunuz ve bu mağazada satılıyor. Sipariş üzerine gelmiyor. Bir de koşu bandı var. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Koşu bandı eve teslimat şeklinde geliyor. Şimdi bu bisikletin hangi parçalardan oluştuğunu kısaca tanıtayım size. Öncelikle daha henüz hiçbir parçasına dokunmadım. Sadece çıkarttım içinden. Burada bisikletin ana gövdesi bulunuyor. Ve içerisinden çıkacak parçaları dilerseniz birlikte çıkaralım. Şöyle göstereyim size. Bu arada burada elektrikli scooter'ımız var. Xiaomi'nin Mi 365 Pro modeli. Onun videosu da ayrıca birkaç video öncesinde sizinle tanıtıma sunmuştum. İzleyebilirsiniz. Çok da sıcak bir havaydı. Oradan bakabilirsiniz buna da. Şimdi içerisinde neler var? Kondisyon cihazlarının tanıtımını yapmış bir tane broşürde. Ve arkasında garanti belgesi var. Diğerinde de kurulumu gösteren küçük bir tanıtıcı doküman var. Bunun içerisinde aynı zamanda kurulum videosu ve tanıtım videosu da var. Ayrıca o şeyleri de izleyebilirsiniz. Ama ben bir kullanıcı olarak nasıl bunları yapacağız onları göstereceğim size. Öncelikle kutu içerisinden çıkan parçaları tanıtayım size. Bu parçayı hatta birlikte açalım. Şu anda bu bisikleti sürerken yani gidon dediğimiz cihaz ve burada nabız ölçer manyetikler var. Muhtemelen bunu da bilgisayara bağlayacağız birazdan. Burada oturulacak sele var. Sele boyutu gayet uygun. Yani böyle poponuz biraz büyük olabilir. Onun için yeterince geniş alan sağlamışlar. Bunu açtık. Burada sele borumuz var. Ana gövdeye oturacak sele borumuz bu şekilde. Onun dışında bir tane ayak ve ikinci ayağımız. Evet, bunlar bisikletin yana devrilmesini engelleyen aparatlar. Onları da birazdan kurulum yaparken göstereceğim size. Şu da selenin oynamasını engelleyen aparat diye düşünüyorum. Onu da birazdan size söylerim. Muhtemelen ana gövdeye takılan bir aparat.
Evet, burada pedallarımız var. Pedallarımızı açalım. Çok ışırdadı biliyorum. Fazla ışırdadı. Şimdi pedalların yüzeyi kaydırmaz, bayağı başarılı bir sert plastik. Arkası bu şekilde ağırlıklı. Yani hacı yatmaz gibi düşünün bunu. Üstlerinden de ayağınızı tam kavrasın diye gergi bantları var. Onlar da bu şekilde takılacak buraya. Çaprazlamasına. Ve ayağınızı tam kavrayacak. Evet, işin en zahmetli ve zor kısmı da bunlar. Tamamen bu parçaları birleştireceğiz şimdi ama kurulum ve tanıtım videosunu aslında bu yüzden çekiyoruz. Bir yandan hani kullanıcı bunlarla ilgili zahmet çekmesin. Bir yandan da nasıl olduğunu görmemiz için. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de size ana gövdeyi göstereyim. Ana gövdemizi de açalım. Bu arada kutunun üstüne okudum ben. Ürün Çin'de üretilmiş. Muhtemelen Voit Türk firması fason olarak, yani daha doğrusu BİM fason olarak bunu ürettirdi ve şu anda bir tedarikçiyle satışa sundu bunu. Ana gövdemiz bayağı ağır. Zor kaldırılıyor. Şöyle açılıyor. Şuradaki malzeme kaliteleri gayet iyi. Sesinden de anlayabilirsiniz belki. Şurada bir sert vurmasını engelleyecek plastik yüzey var. Ve bunu böyle koyduğunuzda devrilmeyecek bir düzenek yapmışlar. Şunları da buraya geçireceğiz birazdan. Evet, demirin kalitesini de buradan duyabilirsiniz. Tamam. Kurulumumuzu tamamladık. Neden kurulumu atmadınız diye sorabilirsiniz. İnanın kurulumu o kadar basit ki. Sadece vidaları sıkıyorsunuz. Şöyle yaklaştırabilir miyiz rica etsem? Burada sadece bir somun ve vida var. Aynı şekilde 4 tanesini böyle diğer ayakla birlikte sıkıyoruz. Zaten şurası kendiliğinden vidalı geliyor. Bizim şuraya taktığımız bir somunumuz var. Bu katlandıktan sonra açılmamasını sağlıyor. Şuraya takıyorsunuz gene. Bu şekilde takınca şurası kaldı. Şunu kaldırdık. Böyle katlanmış halde bu şekilde duruyor. O da açılmamasını sağlıyor.
Onun dışında kaliteli bir ürün. Fiyatına göre gayet iyi. Alınabilir, tercih edilebilir. Yalnız sadece şuradaki kablolar biraz hoş durmuyor. Onları da bağlayacağım şimdi. Onun dışında her şeysi güzel. Tavsiyedir, alabilirsiniz. 700 lira için gayet uygun ve mantıklı bir ürün. Bir de binerken şöyle göstereyim. Evet. Kalp atışımızı gösterebilir miyiz? Ellerimden bu arada kalp atışımı alıyor. Anlık olarak kalbim kaç onu gösteriyor. Şuradan scan'e aldığımız zaman şu anda kaç dakikadır sürüyorum? Şu an kaç kilometre hızla gidiyorum? Ondan sonra gittiğim mesafeyi gösteriyor. 2 kilometre yapmışım. Harcadığım kaloriyi gösteriyor bir sonrakinde. Şu anda 30 kalori harcamışım. Odo'da odometre bir sonraki şimdi. Daha yeni kullandığım için 2.1 kilometre. Reset yaptıktan sonra odometre sıfırlanmaz arkadaşlar. Bugüne kadar bundan kaç kilometre gittiğimizi gösterir. Bu arada zorda ben sürüyorum. O yüzden biraz nefes nefese kaldım. Bunu birazcık yumuşattığımız zaman evet, şu an gayet kolay dönüyor. Evdeki büyüklerimiz için, yaşlılarımız için ya da evde çok hareketsiz kaldım, hareket etmek istiyorum diyen birileri için gayet mantıklı bir ürün. Ben bu arada yüzücüyüm. Aynı zamanda bisikletçiyim. O yüzden bu çok benim için bir şey ifade etmiyor. Annem için aldım. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.